Şöyle kameramı odaklamam gerekiyor. Hop hop, kamera oynama. Odakladım arkadaşlar kamerayı kafama. Hadi başlayalım. Aras gel. Aras ne yapıyorsun? Gel gir. Gir gir, ben açtım, gir. Dur, bu yanlış map mi? Yanlış map. Yok, değil değil değil. Evet, hadi başlayalım. Arkadaşlar bugün 1v1 atacağız. Aras bir tane Scar, bir tane altın pompalı mini, başlayalım. Bir dakika bekle. Evet, bir kardeşimiz katıldı. Hoş geldin. Başla. Ne oldu? Yükseklik avantajını çaldım. Ne oldu? Gel gel sen gel. Kalkanı bitti. Oy internetim. Oo, yapı yapmıyor. Oo, internetim bayağı kötü arkadaşlar bugün. Oy. Şu anda mı? 76 ama internet yok sinyali alıyor. Aras bana karşı çok sert oynama, silah falan yarım saat sonra değiştirebiliyorum. Bende de aşırı fazla bir kasma var gereksiz. Açarım. Bir sıkıntı oldu yayın serverında. Bende. Umarım ilerleyen dakikalarda arkadaşlar bu sıkıntıyı giderebiliriz. Aa, ben de düştüm. Arkadaşlar canı çok az şu anda Aras'ın. Oha. Ciddi ciddi 20. Oy, hareket edemiyorum. Ben senin altını kıracağım internetin kötü diye kardeşim benim. Ya, merdiven yapmışsın çünkü. Gelir misin? <laughs> O benim 90 taktiğim. Nereden öğrendin onu? Evet, internet biraz daha düzeldi gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, bir daha kalkanını bitirdim. Kalkan basmış çakal. Aa, sınıra geldik.
Bakın kalkan basıyor arkadaşlar. Neyse biraz izin vereyim, fazla ezdim. Aldım. İlk round bende arkadaşlar. Ama gerçekten yani bayağı iyi yordu beni. Yani devam böyle güzel edebilecek miyim bilmiyorum. Evet. Büyük ihtimalle sonraki roundda yenileceğim ama. Of. Tamam. Gel yanıma. Gel yanıma. Boş değil yap. Ben hala yayındayım. 5 olunca normal maç atarız, tamam mı? YouTube. 1. Yani PlayStation'dan 1, 2, 3 başla. Kanka baştan başlayalım. 500 ping alıyorum da olur mu? Bakayım. Bakamıyorum. 2 kişi izliyor. Teşekkür ederim. O sevgili arkadaşlarımıza. Değerli takipçilerim. Bakarız. Evet arkadaşlar 5000 gelirsek Fortnite hesap çekilişi yapıyorum. 5000 izlenmeye yapın beni. Fortnite hesap çekilişi yapıyorum. <laughs> Bu hesabı değil, olmaz o kadar. Lan! Yerin dibine ışınlandım. İnternet bağlantısı... Kanka! İnternet bağlantısı kalitesi şu anda oyun deneyimini yayınlamak için yeterli değil diyor. Ne yapacağım? <laughs> Hayır hayır. Bir daha çekeriz en kötü değil mi? Yok, yayın durmadı, yayın durmadı. İzleyiciler hala izleyebiliyor. Ben bakıyorum arada sırada böyle. Mavi izlenmez işareti çıkıyorsa arkadaşlar o benden kaynaklı. İzleyici sayısına bakıyorum da. Arkadaşlar Fortnite hesabı izliyorsanız bu videonun sonunu getirin. Yani sonuna kadar izleyin bu videoyu. Zaten pek bir zaman hata olur. Aa! Çok kötü kasıyor. Neden böyle bugün internetim? Bugün neden internetim bugün kötü arkadaşlar? Birisi bana cevap versin. Arkadaşlar bana açıklayın. Oha. Ha, aynen. Oha! Abi ışınlanıyorum. Adam kafama vuruyor ışınlanırken. Oha! Deli gibi lag var. <laughs> Deli gibi kasıyor.
Bu kazmayla aldım. Bu kazmayla aldım. <laughs> Arkadaşlar canım 2 idi. Canım tam tamına 2 idi. 2. Ha koymuş muydun ya, özür dilerim. Koy hadi. Aç. Oh oh. Ha. Abi uyarıdan bir daha geldi. PlayStation hata verip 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 duruyor. Bugün internetim çöktü arkadaşlar. Özür dilerim. Bir tane daha video atacaktım. Belki onu atamayabilirim. Ama Aras'la çekesin çekeriz. Fortnite PS4 kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aras azıcık prim yap oğlum. Kendi kanalının reklamını ver. <laughs> 3000 izlenmem var. Ver de sen de o kadar izlenirsin. Aynen, abone olun, abone olun. Yani açıklamanı yap, açıklamanı yap böyle. Şöyle büyümeyi düşünüyorum. Sizler benim ailemsiniz. Boş yap kanka. Enes Batur açıklaması yap. Lan. <laughs> Enes Batur. Yerim seni Enes abi bu videoyu izliyorsan bana like atar mısın? Herkese hava atmam gerekiyor like'ımı. Ya altını kırmıyorum zaten, seni tarıyorum. Arkadaşlar bakın şimdi bak, 90 derece dönerek kule çıkacağım. Bak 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 bak. Hoppa. Aras umarım bu videoyu izlemez. Gizli 90 taktiğimi öğrenir, yoksa kötü olur. Bakın şöyle şunu koyuyorsunuz. Zaten bunun üstüne zıpladığınızda yeterli yüksekliğe geliyorsunuz. Biraz. Maksimum yüksekliğe geldik. Bir blok aşağı in, bir blok aşağı in, birkaç blok. Penceremi açtım. Bakıyorum. Ha, üstten gelemiyoruz da çok acınası bir durum oluyor.
Arkadaşlar üstünü kapadım, şimdi açıp öldüreceğim. Bir dakika bekler misin? Orası benim zeminim. Kolaydı. <laughs> Yukarıdan aldım. Arkadaşlar Samet Parlak kodumu kullanmayı unutmayın. Ben de içerik üreticiliğine katılayım mı lan? Ben üretiyorum içerik. Üretiyorum. Var mı acaba? O da üretiyor. Benim kodumu kullanırsınız. Kafamı kapadım. İşte bu hiç hoş olmadı ya. 90'lar 90'lar sayın seyirciler. 90'lar 90'lar sayın seyirciler. Abi çok büyük bir kapışmaya gideceğiz gibi gözüküyor. Kimse kimseden o yükseklik avantajını alamıyor. Derken yükseklik avantajını verdim ama olsun, hasar da verdim. İnternetim bayağı düzeldi. Arkadaşlar kafasına uçayım mı? Tamam. Yükseliyor. 90 atıyorum arkadaşlar, ondan yükseleceğim. Sonra kafasına pat diye bir tane geçireceğim. Evet. Kalkanı bitti arkadaşlar. Duvarını çalıp trolleyeceğim. Kanka hiçbir şey yapma, şarjım bitti. Allah rızası için. <laughs> Şarjım bitti. Eğer bu konsolumun şarjı yoksa arkadaşlar yayın burada biter. Evet, bu konsolumun da şarjı yok. O yüzden bozuk konsolumu alıyorum. <laughs> Şarj aletim nerede bilmiyorum. Üçünün de yok. Anne! <laughs> 3'te 0. 3'te 0. 3'te 0. Biterse söylerim, sıkmazsın, tamam mı? Ya bitti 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 bitti. Anne! <laughs> Arkadaşlar yayını kapatmak istemiyorum. Yayını terk etmek de istemiyorum yani. Bir dakikalığına gidiyorum hızlıca. Anne sen bu işler abi. Telefonun şarjı yok. Buldun mu? Oy annem benim, yaşa ya.
Arkadaşlar buldum. Buldum. Bugün yayınımız kesilmeyecek. Bugün değil. <laughs> Aa, evet, kamerayı biraz daha ayarlayacağım. Aa, bilmiyorum ya. İyi işte böyle. Birazcık zor oluyor arkadaşlar. Ya hileci ya. Ay, hileyi gördünüz arkadaşlar. Hileciliği gördünüz. Bakalım kaç kişi izliyor. Bir yorum gelmiş. Göremiyorum, özür dilerim. <laughs> Şarj aletiyle ilgileniyorum. Evet, gel gel. 3-2. Ay 3-1. Başla. 3-1-5 olan kazanır. Ben yeniyorum. Ha, yok yok. Ben genelde telefondan açıyorum yayınımı. O şekilde bakıyorum şeye, yorumlara. Düştün mü? Ama yine de arkadaşlar bana vurmayı başardı. Oha! Oha! Arkadaşlar çocuğun canı bir kazma atayım mı? Yani güzel fake atıyor ama yani canı çok az. Bak sen. Ben hesap ödeyeceğim ha. Gördünüz. Bakın. Aa, Battlefront güncellemem oldu. Bakın buraya zıpladığınızda sizi içeri itiyor. Normalde böyle tutuyor tutuyor tutuyor. Onu kırdığınızda içeriye girme hareketi aşırı zor yapılıyor. Ve ben yaptım. Bu çocuk Amerikalı olsa beğenirdiniz değil mi? Hadi gidelim. Eğer mikrofon kapalıda kalmışsa var ya, intihar ederim. Battlefront bilmiyorum canım. Olur. Battlefront'un hikayesini ben attım lan zaten. Ya kaçma ya. Arkadaşlar bakın, bir pompalı yedi direkt kaçıyor, görüyor musunuz? <laughs> Rush mı atıyorsun? Canın çok az, gel buraya.
Kolum mu yok önündeyim. Üf. Evet arkadaşlar 5-1 ben yendim. Hadi hayırlısı. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri hepinizi seviyorum canım kardeşlerim. Hadi yayını bitirelim.